Selamlar millet, Battlefield iki bin kırk iki videolarımıza hoş geldiniz. Daha birçok videoda zaten Battlefield'dan gelmeye devam edecektir. Yeni haritadayız. Redacted oynuyoruz. Aynı zamanda Conquest olarak oynuyoruz. İlk başta bu haritayı e, Conquest değil de sadece Breakdown olarak da koymuşlardı. Sonradan Conquest'e çevirdiler. Neyse, oyuna başladık millet. Discord sunucusuna giderek paylaşımlardan daha hızlı yararlanabilirsiniz. İlk defa denk geldi. Siz bir fırsat verin. Eğlencemize siz de dahil olun arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan sizi oyunda baş başa bırakıyorum. Ve yanımda Enver de var. Videoya başladık. Hadi bakalım.
T A.
Ase canım. Düşersem yeni silah al. Arkadaşlar bu arada videoda izlerken dikkat ederseniz yeni silahla oynuyorum. Eğer Battlefield iki bin kırk iki oynuyorsanız kesinlikle bakın, manyak bir silah.
Kanka ben D L S S'i mi açtım bilmiyorum ama böyle görüntüde şey var.
Şeyle mi? Buğulanma mı?
Yok böyle hmm, ne denir de hani keskinlik fazla gibi.
Hmm, kontrol et bir ara. Amına koyayım, bomba orada kal.
Mouse gitme sorunu var ha yine.
O hala olabilir ya.
Öldün mü sen? Yok.
Yok.
Bakalım adamlar var mı? Şunu şuraya koyalım.
Arkadaşlar burada çatışma başlamadan önce izleyenler için söylüyorum. Oyunda bu güncelleme geldiğinden beri bir bug sorunu var. Mouse sürekli donuyor. Bakalım yaşayacak mıyız? Yani yaşarsanız siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ya bu, bu sorun bu yüzden oluyor diye.
Ban Beacon bıraktım.
Neredesin sen? Ha, arkamdasın. Bir kill daha. Ananı sikeyim.
Oh be.
Geldim. Aha aha.
Öldük mü? Ölmediysek de öleceğiz. Bu nasıl bir... Lan her yer bomba.
Evet evet ya. Keşke Sunday'ı alsaydım diyorum ben de.
<laughs> Ben görev yapıyorum ya bir yandan.
Evet evet.
Andreas oynayamamışım.
Ya ben görevlerin çoğunu yaptım.
Ee,
Amına koyayım, öldüm.
bu spam beacon şey mi ya? Spam location bu mu acaba? Neyse. Bana s- şey, Aa, adam gelmiş.
Evet. Çıktı dumandan bir anda.
Hmm. Kaldırdılar beni. Öldün mü sen?
Ben öldüm.
Hı.
Senin spawn beacon'a dokunamaya çalışıyorum. Heh, oldu.
Ha bana doğarsan muhtemelen görev yapacağım kanka. Oraya.
Ee, onu yaptım. Amına koyayım. D M yedi'le oynuyormuşum ya.
Ya şu smoke'u atmasalar bari. O iki iki geldi bombasına. Az kalsın geberecek kana.
Yandım, yandım.
Lan size el atar mısın?
<laughs>
Aa, atamadım ya headshot. Dur bekle geliyorum.
Gelme gelme bırak, buraya gelinir mi manyak?
Ağzına sıçayım.
<laughs> Buraya gelinir mi?
Her yer toz duman, toz duman.
E M P bombası görevi bitti sanırsam. Aynen. Kanka bu spawn beacon X altı info. Kanka bunu bilmiyorum. Spawn beacon'a sen kaç kere geldin?
Ka- hatırlamıyorum kanka.
Dur sana da oyun.
Hiç hatırlamıyorum.
Kanka bir ölürsen bir daha gelsene ya.
Olur olur.
Kanka sağ taraf açılmış gibi. Tamam oldu. Spawn beacon görevi oldu geldiysen. Biri geldi yani.
Yok gelmedim, ben hala savaşıyorum.
Sağ taraftan gitme kanka.
Ben ortadayım.
O sağ tarafta bir tane şey var. Ee, kayalık kayalığın üstüne çıkıyor ya kanka. Biz adamı görmeden adam bizi vuruyor. Of.
Ben şu an kanka ortayı güzel açmaya başladım. Ortaya gelirsen rushlama şansımız var. Ananı sikeyim, vuruyorlar.
Amına. Oo, sen diğer köşedesin. Kanka şu smoke olmasa. Aa, aa. Kanka yanıma gelirsen burada duvar falan kurdum ben. Şey yapabilirsin. Bomba atarı da şu kurdum. Aa, kırıldı kırıldı, gelme sakın. Benim silahı değiştirmem lazım. Hemen. Kanka yandan birileri giriyor. Kanka gel. Gel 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 gel.
Gireceğim la, giremedim. Bomba geldi.
Ben içeri daldım çünkü anasını satayım bir an.
Gördüm seni de.
Hatta şu an adam yok etrafımda. Üst taraftan gelir, geldiler. Geldiler. Üç kişi oldular tekrar. Oo, öldürdüklerini de kaldırdılar. Ananı sikeyim, bunu nasıl vurdular amına koyayım.
Oh pa bomba direkt ağzıma atmış bombayı.
Dur. Vay babanın amına koyayım.
<laughs> Sikeceğim bombasını. <laughs> Bomba. Kanka bombayı attı, yere düştü. Oh dedim, kurtuldum. Tam şeyin üstündeydim ya kutunun.
De yukarı uçan bombaymış.
Bomba havaya çıktı. <laughs> Bomba yukarı çıkıp böyle patlıyormuş.
Evet evet, o bombadandı ya.
Hı hı.
Kanka ben yandan deneyeceğim bu kez şansımı.
Deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. Her yeri deneyeceğiz.
Ananı sikim.
<laughs>
Geldim. Yer altından gidiş var mı? Ananı sikim.
Kanka bizi ya B birin arkasına kadar sarkmışlar. Ha A biri alıyorlar. A bire gidiyorlar.
Aa, ayakta duramıyorum, çıldıracağım. Ya siktir oradan. Adamların bir anda aralarına daldım. Aa! Şimdi YouTube'da izleyenler şey diyecekler. Amına soktuğum duvar, dumandan çık da videoyu izleyek.
Oyuna başlamadan iki tane bıçak attım. Çok zevkliydi. Kanka o sağdan gidilmiyor ya. Daha yukarı çıkarken öleceksin.
Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Peki geldim. Gördüm gittim amına koyayım. Geldiğim yere sokayım. Bombanın üstüne doğdum. Gördün mü?
Gördüm.
Kanka üstte adam üstte.
Evet evet geliyorlar. Kanka şu alt geçit vardı ya. Alt geçit nerede anasını satayım? Orayı kullanıyorlardı bir ara. Aa, şeye çıkmamız lazım. Gidilmiyor oradan.
Evet evet B birden gidiliyor. Kanka merdivenin orayı da zorlasak o lan hiçbir yer olmuyor. Ya böyle de olsa kazanırız herhalde ya böyle kalsa.
Kanka ikimiz birden ne yapalım biliyor musun? Aa!
Nereden görüyor beni? Kaplan bana mı geliyorsun?
Dur. Sana da gelirim.
Gelme. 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 Onu diyecektim gelme.
Tamam gelemiyorum o zaman. Amına koyayım.
Alttan geliyorlar. Alttan geliyorlar ama o merdiven var ya oradan adamlar geliyor. Sağa bak, sağa bak.
Ha tamam.
Sağa bak, boş ver orayı. Gel. Burada burada hepsi burada.
Birini vurdum.
Tamam iki tane daha var.
Ah! Kanka şey gibi yapmaya çalışıyorum. O hani bir tane videoda herifin bir tanesi kurşunu yiyor. Aa! Aa diye bağırıyor ya. <laughs> Pezevenk diyorlar sanki gerçekten öldü. <laughs> Onu yapmaya çalışıyorum. Ananı sikeyim.
O bot mu bu ya? Tamam bıçaklayacaktım onu ben. Tamam close kapat.
Kanka düzgün bir saldırı yapmıyor kimse ya. Herkes garantiye oynamaya çalışıyor. Kanka mi, mid açılıyor mid.
Öleceğim.
Kanka koş, bana koş, bana koş.
Hakkını helal et kardeşim. Etme. Vuruldum amına koyayım. Aa sen oradasın. Tamam güzel geliyorum.
Adam bıçaklıyordum.
Bu ar-
Ölmedi. Ama böyle başkası vurdu bıçakla animasyonda.
Kanka bu arada şey e, neydi onun ismi?
Hı.
Onlar öndeler.
Evet.
Sen, o- oha!
Oğlum bunlar bize girmiş mi? Girmişler.
Evet evet.
Bunlar bize girmiş mi? Lafa bak amına koyayım. T doksan mı?
Benim laf. Benim laf. Evet. <laughs>
Bir tane.
Oğlum bu ne amına koyayım? Herkes ölmüş.
Soldan aynen oradan devam et.
Bir dakika dur. Onlar da çünkü bize gelmişler. Şey yapamıyorum.
Giremedik ki buraya, evet. Of nasıl vuruyor.
Nerede lan?
Bizimkiler indi gibi.
Ha biri gitti. Evet evet.
Aynen kanka. Evet.
Ya gel gel direkt en arkaya gidelim.
Devam edemiyoruz mu? Aynen aynen.
Adam adam adam.
Adam var. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ananı ben nasıl öldüm oğlum?
Yandım.
Ben nasıl öldüm?
Bekle halledeceğiz. Oh kafana da oturdum.
Eyvallah canım. Arkadan geldi arka at siktir ya.
Arkadan geldi.
Arkadan gelen ilk beni vurdu.
Vurdum. Tamam vurdum mu?
Hayır beni vurdu.
Become human'a yol. Benim şey bana doğma bak. Aa bana doğ.
Sana doğdum bile amına koyayım.
Tamam yapacak bir şey yok.
Hadi koş koş koş.
Tamam tamam.
Nişan alın ha. Spam beacon'ın üstünde mi?
Üstümde değil. Adam şey kapıya şey koymuşlar.
Bekle.
Tuzak koymuşlar. Bir tane daha var.
Başka var mı?
Kapının önünde. Sol. Çık sol. Karşın. Tam karşın. Sol. Heh orada. Ölme lan. Ölme lan.
Ölmedim ölmedim geldim.
Öl öl lan çocuk.
Ama onu da vuramadım.
Kanka bekle. Şey taramayı başlattım. Kimse görünüyor.
Aa!
Oğlum
Sp Keşke spam beacon koysaydın ha.
koyamadım, yoktu. Adam o sen arkadan gelen var ya, seni kaldıktan sonra öldüren.
Evet.
O şey yaptı, kırdı.
Oğlum ar nasıl bir tepeye kurulmuş ip?
Oğlum bu ne kalabalık anasını satayım ya.
Ya şu. Kanka hepsi bu tepenin arkasında, benim öldüğüm yerde. üç beş kişi var.
Aa!
Beni kaldırmaya gelme. Mermim bitti ya. <laughs>
Vurmayın lan!
Kaplanım bu tepenin üstündeler ya, buraya çıkamıyoruz mu?
Çıkan arkadan çıkılıyor sadece. Matchkey alıp çıkarsan o ayrı.
Öldüm. Ne koyayım ya.
Dur geliyorum. Gelme.
Gelme gelme, açıktayım.
Ya duvar kurardım ben. Bende duvar var.
Oy burada top dolu.
Tepe, tepede kimse yok.
Tepe yok da kanka, kapının içi. İçeri heh ora.
Evet evet. Orta mid, mid tarafı da varlar. Neyse senin taşlarını yerim, ne güzel kaldırdı beni. Ah!
Ma.
Bırakma lan kendini. Bırakma kendinizi. Ananı sikeyim. Metre dibimdeydi, kurtarmadı beni.
Amına koyayım lan. Geldim lan geldim.
Dikkat et, şu oradan ateş eden yok tamam. Geliyor geliyor geliyor. Geldim. Amına koyayım, diriltip mi öldüm?
Gelemedim. Dirilemedim bile.
Ee, dur ben dirildim tekrar.
Ben öldüm.
Ananı al.
Şu evlere bakmam gerek.
Bro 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 Lego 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 bro. Thank you. Duyuluyormuş lan sesim.
Ben medyaya geçiyorum. Ne koyayım?
Amına koyayım, sinyal bozucu var, hiçbir şey göremiyorum.
Kalk! Kalk! Ananı sikeyim, duvar gitti. Nasıl ya? Sen burada değilsin ya.
Kanka şeyin içi adam kaynıyor. Sağ taraftan adam çok geliyor. Sağ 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 sağ.
Kanka kanka benim ben çoğunlukla şey görüyorum.
Sağ.
Her yer orospu çocuk kaynıyor amına koyayım. Buradan nereye gidiliyor oğlum? Heh. Kanka alt taraftayım. Alt taraftayım, bana gel. Bana gel, kalabalığız, kalabalığız.
Tamam.
Uha, analarını sikmeye gidiyoruz.
Tamam tamam. Geldim.
Vallahi buraya kadar tertemizdi amına koyayım. Daha buradan gidilir mi? Gidilmiyor amına koyayım.
Gidilmiyor herhalde. Kanka smoke. Smoke atacağım bekle. Attım.
Ay amına koyayım, ben çıkamadım ki atayım. Ben de attım. İçeride atarız geri kalanını. Ya oradan değil, gel gel.
Buradan gidilmiyor. Buradan gidilmiyor.
Gel gel. Nasıl? Taktik?
Kanka bak bunu da buraya bırakayım. Hah.
<laughs> Daha da ölümsüzüz biz.
<laughs> Adam var adam var.
Ben şunu kurtarmaya çalışayım. Onu bizi almışlar lan. Vay ananı. Oradan yavaş yavaş geriye. Ha, yanlış yöne gidiyormuş.
Biraz öne geçeydik. Biraz öne geçeydik.
Kanka onlar da bizim bölgemizi aldı.
Ha.
B biri alıyoruz şu an.
Tamam.
Arkamda mısın? Ha.
Evet.
O D biri de alıyorlar bizden amına koyayım. Resmen bölgelerin yerini değiştirdik.
Tekrar arkadan gidelim o zaman. Gel.
Aynen aynen. Geliyorum.
C bire gidelim. Sağda adam var.
Adam vurdum.
Adam ben arkamda. Bende. Ölmek üzere.
Aldım.
Öldü.
Geliyorum. Bekle.
Tamam, yanlı alevin içindeyim ama.
Dur dur. Koruma duvarı atıp alacağım seni.
<laughs> Adam altı kere vurmuş beni ya. Şunu bir can atayım.
Orospu çocuğu bir eksik vursaydım var değil mi?
Hmm.
Ananı sikim. Ölüyordum az kalsın. Aa!
Can vereyim mi?
Olur.
Al.
Eyvallah adamsın. Susturucu ne güzelmiş lan bu silahta. Aman Allah'ım.
Öldüm ben. Yakınsan gel. Yakın adam gel.
Geliyorum.
Adam geldi. Adam geldi. Bıçak atıyor.
Nerede lan?
<laughs> Attı kanka.
Bu bölümü keseceğim.
<laughs> Adam attı bıçağı.
Şey diyorlar. Abi orada nasıl öldün biz göremedik.
A bir, A bir, A bir, A bir, A bir.
Bir dakika.
Keşke spam beacon'ım olsa. Bana doğabiliyorsa doğ.
Biz kaybettik ya şekili ya. Hayattayım ben, C bire gidiyorum. Aa!
Nerede?
Sen misin ama? Yok değilsin.
Adam geldi. Amına koyayım. Öldü.
Bekle, adamımız geliyor. Ha.
Kaldırdı beni.
Aldık da kaybettik ya.
Kanka şu mouse kopması çok fazla oluyor ya.
Evet evet.
Bir canı var. Bir canı var.
Vurdum.
Düştü. Tamam.
Ha şu sen misin?
Hmm.
Aa!
Bir tane daha geldi oradan.
Solumuzdan giriyorlar. Arkamda ama müzikler çalıyor amına koyayım.
Burayı da kaybettik. yedi.
Ay mouse'u çeviremedim ya.
Her yer aldık ha bu arada aslında.
Evet evet. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yeni map'te video çekmek istedim. Keşke galibiyetle sonuçlansaydı ama maalesef olmadı. Siz bana destek olmak için like, yorum atabilir ve abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalımıza gelerekten paylaşımlardan daha hızlı bir şekilde yararlanabilirsiniz. Beni desteklemeyi unutmayın. Umarım keşfeten izlediyseniz keyif almışsınızdır. O zaman daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın millet.